2018'de bak bir uyarı niteliğinde yazdık. 2018 seçimlerinde. YouTube'da hala o 2018 seçimiyle alakalı yazdığımız yazı duruyor. Kadroların değişmesi için, bir geçiş sürecinin yaşanması için desteğimizi açıklıyoruz diye bir yazı paylaştık. YouTube'da hala var. Ne demişiz? Dikkat et. Geçiş dönemi kadrolarının hazırlanması için demişiz. Kaçta demişiz? 2018 seçimlerinden önce. 18 seçimi geçti. 23 seçimi geçti. Biz 25 yılındayız. Ben bunu söyleyeli 7 yıl olmuş. 8'e dönecek. Var mı geçiş kadrosu hazırlandı mı? Yok. Niye hazırlamıyorsun? Neyi bekliyorsun? Böyle olmaz. Bir farkına var bak. Konjonktürü okuyamıyorsun. Ben bunu söylüyorum. Ondan sonra başkan bana niye sert konuştu? Ne yapmamı bekliyorsun? Ya dost acı söyler. Söylüyorum bak. Ha burada dinliyorsun. Bak söylüyorum. Yapılması gereken her şeye bak gayet sade bir üslupla anlatıyorum. Bak dost meclisinde nasıl böyle çay çorba içilirken konuşulur. Bunu konuşuyorum ben. Yapılması gereken her şeyi söyledik. Her şeyi söyledik. Yıllardan beri söylüyoruz. Yeni değil. Yıllardan beri tekrar edip duruyorum. Tekrar edip duruyorum. Olmuyor. Bu şekilde gitmez bu işler. Topraklarımızda savaşı yaşamaktansa savaşı düşmanın kalbinde yaşamamız gerekiyor. Bunu iyi anlayın. Yoksa kendi toprağımızda, kendi evimizde yaşayacağız bu savaşı. İnsanlar ah vah edecek. Yapılması gereken her şeyi tek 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 saydım. Tek tek yıllardan beri saydım. Düşüneceğim bir şey yok. Ya acaba ben ne yapsam ki? Daha ne yapayım? İcra makamı ben değilim. Ben beklerim. Bize verilen vaktin gelmesi için vazifemizi yaparız. Söylemesi gerekeni söyleriz. Ama hiçbir fitneye girmeyiz. Hiçbir sorunlu, problemli işe girmeyiz. Sadece bekleriz. Ama o vakit gelirken senin itibarın zedeleniyor. Kendine yazık ediyoruz. Bir babanın evladına şefkatle yaklaştığı gibi, bakın şurada görüyorsunuz kaç zamandır, belki yarım saattir bu konuyu ifade ediyorum. Bak. Var mı burada bir anlaşılmayan bir şey? Yok. Anlaşılmayan hiçbir şey yok bak. Gayet açık, sarih, net anlatıyoruz. Bizim yapacağımız bu kadar arkadaşlar.